Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Hıdırellez günleriyle alakalı çok soru geldi. Ben de kısa bir videoda bunu ifade edeyim dedim. Maalesef günümüzde batıl artık böyle İslami çevreden yayılmaya başlıyor. Yani ben Müslümanım diyen kimseler batıl şeyleri yaymaya, bid'at olan bilgileri kabul etmeye ve bunu dinden bir parçaymış gibi insanlara öğretmeye başlıyorlar. Hıdırellez de bunlardan bir tanesi. Kesinlikle İslam ile alakası olmayan bir hikaye. Hazreti Hızır ile Hazreti İlyas'ın buluşmasıymış da işte bugün de bereketler yağıyormuş da işte cüzdanınızı toprağa gömün, gül ağacına dilekte bulunun vesaire, daha böyle çok saçma şeyler var. Daha kafanızı bulandırmak istemiyorum. Kesinlikle İslamiyet'te bunun yeri yok. Yani bir şey yok ama uydurulmuş ya. İşte bu tam da o yani. Tamamen uydurulma bir hikaye. Ne Kur'an'da ne hadiste, hatta İsrailiyat bilgilerde bile yok. İtibar etmeyin.